Herkese merhabalar. ANTGİAD İş'te Üye programının bugün yine çok değerli bir konuğu var. Antalya Likya Şarapları firmasından Doruk Özkan'la birlikteyiz. Hoş geldiniz.
Merhabalar.
E, sefalar getirdiniz öncelikle, bizleri kırmadığınız için ve buraya kadar geldiğiniz için çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Sizleri daha yakından tanıma şansına sahip olacağız.
Öncelikle e, üyesi olmaktan onur duyduğum ANTGİAD'da e, kendimi bu şekilde anlatma fırsatı bana verdiğiniz için ben teşekkür ederim.
Biz teşekkür ediyoruz. Ayaklarınıza sağlık. E, kendinden bahseder misiniz bize biraz abi?
E, ben e, yetmiş sekiz Antalya Finike ilçesinde e, doğdum. E, portakal üreticisi bir aileyiz. Kökenimiz tamamen çiftçi. E, ben üçüncü kuşağım e, çiftçilikte e, ve bizden sonraki nesilleri de buna hazırlıyoruz. E, İlk öğretim hayatını Finike'de tamamladıktan sonra Antalya'ya geldim. E, burada Antalya Koleji ve Akdeniz Koleji'nde eğitimi tamamladıktan sonra e, bir bağcılık yapma sevdası ve aile işimizde portakal üretimi olduğu için Akdeniz Üniversitesi Ziraat Fakültesi'ne girdim. E, orada komiktir, bahçe bitkileri bölümüne tek tercihle, e, başka tercih yapmadan giren insan e, benim. E, birazcık ideallerimiz üstüne küçük yaşta hayatı organize etmeye başladık. E, şu an evliyim, iki tane de e, yavrumuz var evde. E, bu şekilde bir hayat sürüyoruz.
Peki Antalya Likya şaraplarından bahseder misiniz bize, biraz daha yakından tanıyabilir miyiz?
E, Likya şarapları e, doksan yedi yılında abim Burak Özkan'la birlikte e, temellerini attığımız, kurma hayallerini e, gerçekleştirdiğimiz bir firma. E, ben hep şey söylerim, e, bir işte bir başarı olacaksa o işi kafanızda çok güzel hayal etmeniz lazım. Hayallerinizin peşinden koşarsanız da e, başarı burada sizin peşinizden gelmeye devam ediyor. E, tabii zorlu bir süreç. E, doksan sekizde bağları hazırlamaya başladık. Fidanlarımız geldi doksan dokuzda, ilk dikimlerimizi yaptık. E, iki bin üç yılında ilk üzümlerimizi aldık ve aldığımız üzümleri e, Türkiye'de e, üzüm işleyen şaraphanelere yolladığımızda üzümlerden çok iyi sonuçlar elde ettiler. E, bundan da güç bularak iki bin yedi yılında şu anda hala e, işletmeye devam ettiğimiz şaraphanemizi oluşturduk ve e, iki bin yedi yılından bugüne kadar da e, Türkiye'de Batı Akdeniz'de e, ilk defa yapılan bir şaraphaneden e, şarapları piyasaya arz ediyoruz.
Gerçekten biz kurumunuzun başarılarını biliyoruz. Bunlarla da gurur duyuyoruz.
Sağ olun.
Bu başarıya giderken belli temel ilkeler gerekiyor.
Ee, aslında az önce biraz e, değindiniz, hayal kurmak gerekiyor. Ee, ama hayal kurmak da yeterli değil, bunun altını doldurmak gerekiyor.
Tabii tek başına hayal kurmak e, maalesef hiçbir zaman yeterli değil yani.
Siz neler yaptınız?
Ama burada e, bilimsel bir metot izlemek, bilimin ışığından gitmek, e, iş yapacağımız bölge, mesela biz Elmalı'dan örnek vereyim. Orada bağ dikmeye karar verdiğimiz zaman meteorolojiye gittik. Meteorolojiye dedik ki bize yirmi beş yıllık elmanın verilerini verin. Onlar dediler ki bizde öyle bir kayıt yok, biz defterde tutuyoruz. E, kendimiz meteorolojinin içine girerek yirmi yıllık kayıtını bilgisayar ortamına taşıdık. Böylelikle karşımıza çıkacak olan iklim koşullarını kendimizi bir şekilde hazırladık. Nelerle karşılaşacağımızı çok iyi öğrendik. Bunun arkasından disiplinli çalışmak çok önemli. Düzenli çalışmak çok önemli. Dediğim gibi bilime sahip çıkıp bilimin ışığında çalışıp ahlaki değerlerinizi bozmadığınız zaman bir marka bir yere bir şekilde geliyor. Ama bana bir daha sorsanız Doruk bir marka daha yaratır mısın? Herhalde cevabım hayır olur. Çünkü e, çok zorlu bir süreç. E, birçok insanın güvenini kazanmak zorundasınız ve o güveni de bir şekilde e, yaşadığınız sürece, nefes aldığınız sürece taşımalısınız omuzlarınızda o güveni. E, bunu başarmak zaten bence en zor kısmı işin. E, ilk daha bağcılığa başladığımızda kendimiz e, üç kuşaktır bir aile tecrübesi ziraatten olmasına rağmen Ankara'dan, Ankara Üniversitesi'nden bölüm başkanı Hasan Çelik hocamızı danışmanı olarak destek aldık ondan. Ki e, biz tamam çiftçiyiz ama bağcılık ayrı bir çiftçilik. E, orada hata yapmamak için ondan çok büyük destekler aldık. E, bu şekilde başlayan bir hikaye açıkçası yani.
Şu anlattıklarınızdan e, bilim ve aklın ışığında e, gerçekten e, yatırımları yapmanın ne kadar önemli olduğunu, e, bilimden faydalanarak, verileri analiz ederek ve e, bunu işinize e, yontarak e, ne kadar güzel sonuçlar elde edebileceğini e, görüyoruz yatırımcıların. E, sizler de bunu başarmışsınız. E, sizleri kutluyorum. Antalya'nın e, yerel anlamda e, Türkiye çapında ve e, dünya çapında marka sayısı çok az ama Antalya Likya şarapları dünya çapında bir marka olmaya doğru e, sizlerin sayesinde devam ediyor bu başarıdan dolayı.
Tabii daha, daha çok erken, yani daha çok bebek adımlarla e, gidiyor. Umutlarımız o yönde ama yani inşallah e, birkaç yıl sonra e, dünyada da bir yere gelmek istiyoruz yani.
Peki yeni yatırım düşünceniz var mı?
Şöyle ki e, biz yatırım olarak bağcılığımız devam ediyor. Bağcı, bağ alanları, e, dikimlerimiz devam ediyor. Fakat e, Birazcık bakış açımızı değiştirdik. Biz Türkiye'de kaybolmuş üzümlerin peşinden koşmaya başladık ve o üzümlere e, tekrar hayat vermek gibi bir felsefemiz oldu. E, bunun için biz yaz kış boyunca e, Torosları arşınlıyoruz. Toroslardan üzümler buluyoruz. O bulduğumuz üzümleri bağa getirip dikiyoruz ve onların üzüm vermesini bekliyoruz. Bir üzümü bulup bunu e, işlenmiş maddeye çevirmek e, bizim yaklaşık on yılımızı alıyor. Ama bu on yıl çok şey değiyor. Eğer biz zaten dediğimiz gibi uluslararası arenada da başarılı bir firma olmak istiyorsak yenilikler yapmamız lazım. Yani herkes bir üzümün peşinde koşuyor. Bu üzümden bir katma değer sağlıyor. Ama onu herkes yapıyor. Siz kimsenin yapmadığı bir şeyi yaparsanız o zaman zaten hem ülkemizi hem kendimizi uluslararası platformda başarıyla temsil edeceğiz. Şu anda Likya bunlarla boğuşuyor. Son bir beş yıldır tamamen kaybolmuş üzümlerle uğraşıyoruz. on sekiz çeşit şu anda üzümümüz var. Ar-Ge bağımızı yetiştirdiğimiz. Ar-Ge bağımızın da bağ alanı elli dönümlük bir alan oldu. Ki yani hiçbir şaraphane elli dönümünü de bu tip yatırımlara ayırmaz. Çünkü elli dönümden çok güzel bir şekilde üzüm alıp katma değerli bir şekilde satabilirsiniz. Yani burada önemli olan, dedik ya, bizim için tarımsal değeri olmayan topraklarda bağcılık yapmak ve o toprakları değerlendiriyorsunuz. Belki de işin en güzel kısmı o. E, sulama kaynaklarına saygınız çok sonsuz çünkü susuz tarım yapıyorsunuz. E, doğaya karşı saygınız sonsuz çünkü kimyasal madde kullanmamak zorundasınız. E, bu konuları birleştirdiğimizde yeni yatırımlar devam ediyor. E, kendi içimizde farklılık olarak da bağ evimizde misafir ettiğimiz e, insanların konaklaması için de küçük bir tesis planımız var. E, zaman içinde bunları da gerçekleştireceğiz.
Günlük olarak ziyaret edebildiğimiz e, misafirlerinizi ağırladınız. Elmalı'da çok güzel sunumlar yaptığınız bir restorantınız da var. Ben de kendim test etme şansına sahip oldum.
Ya aslında restoran demeyelim, bir bağ evi.
Gerçekten çok keyifliydi.
Biz gelen konuklarımızı evimizde misafir ediyoruz. Ee, orada Mayıs ayında, Mayıs'ın on beşinden itibaren hizmet vermeye başlıyoruz. Ekim ayının sonuna kadar e, hizmetimiz devam ediyor. E, farklı mutfakları e, Türk usulüne adapte ederek e, bunu orada misafirlerimize sunuyoruz.
Gerçekten çok keyifliydi. Ben buradan tavsiye ediyorum değerli e, izleyicilerimize de.
Her zaman, her zaman.
E, sizi buraya kadar yormuşken ben e, idealist bakış açısının biraz daha nelere dayandırdığınızı çok merak ediyorum. Çünkü geçmiş dönemde belli bir hedef koymuşsunuz.
Hı hı.
Eğitiminizi de bu doğrultuda almışsınız ve aynı şekilde planlı yol alıyorsunuz. Burada sizi bu yola çıkaran ve gerçekten hedef koyarak yolunuza devam etmenizi sağlayan temel ilkeler nelerdir?
Ya burada ya biz bu işe başlayacağımız zaman şunu düşünmüştük. E, Türkiye'nin turizminin başkentinde Antalya'da yaşıyoruz. Ama maalesef Antalya'nın gastronomik olarak anıldığı çok az ürün var. Yani daha bir Antalya mutfağını bile biz turizm kültürünün içine adapte edemedik açıkçası. E, bu boşluğu gördük biz. E, bunun üstüne e, hareket ettik. E, gastronomik olarak insanlara Antalya'ya geldiklerinde buraya özgü bir lezzet olsun istedik e, yola çıkarken. E, bu ışıkta devam ettik yolculuğumuza. Yani burada e, hem abim olsun hem ben e, dediğiniz gibi uzun zamandır çok disiplinli bir şekilde çalışıyoruz. E, gelecekle ilgili hayallerimiz çok büyük. Yani burada onu anlatmakla bitiremem ama e, tek e, isteğimiz o hayallerin bir kısmını da olsa gerçekleştirebilmek.
Biz de bu yolda başarılar diliyoruz size.
Sağ olun, sağ olun.
Yoğun bir çalışma hayatınız olduğunu biliyoruz. E, arta kalan zamanlarda neler yapıyorsunuz? Hobileriniz nelerdir?
Maalesef bizim tarzda tempolu çalıştığınız meslekler olduğu zaman bir hobiniz olmuyor. Ki e, bu en büyük de sıkıntıdır. Bunu aile büyüklerimizde hep görüyoruz. E, onlar hep dert yanarlar hobisizlikten. E, ama benim kişisel olarak baktığım zaman zaten e, boşta kalan zamanım çoğunlukla çocuklarımla e, ve ailemle geçirmeyi tercih ediyorum. Ama e, bunun yanı sıra e, güzel bir kitap okuyucusu olarak kendimi nitelendirebilirim. İyi müzik dinleyip kitap okumayı çok seviyorum. E, bir de bu yaptığımız e, işin genel kapsamına baktığımız zaman gastronomide yemek de e, çok fazla dünyamıza giren bir şey. Biraz mutfağa meraklı bir insanım ben de. Yeni yemekler, yeni e, lezzetler yakalamayı çok seviyorum. E, sanırım hobi olarak bakarsak evet, mutfak benim bir hobim. Yani orası benim mutluluk alanım gibi bir şey diyebilirim.
Çok teşekkürler verdiğiniz bilgiler için, buraya kadar geldiğiniz için ve detaylıca faaliyet alanlarınıza ve kendinizden bahsettiğiniz için çok teşekkür ediyoruz.
Ne demek? Ben teşekkür ederim.
Aynı derneğin çatısı altında olmaktan onur ve gurur duyduğum değerli bir paydaşım olarak da tekrar tekrar teşekkür ediyor, başarılar diliyorum.
Aynı şekilde. Çok sağ olun. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim. Sizler de e, derneği bu alanada çok güzel temsil ediyorsunuz. Umarım daha güzel, daha akıcı projelerle derneğe daha fazla güç kazandırırsınız.
Çok teşekkürler.
Sağ olun.
ANTGİAD İş'te Üye programının bugün yine çok değerli bir konuğu vardı. Antalya Likya şaraplarından Doruk Özkan'ı misafir ettik. Kendisine çok teşekkür ediyoruz. Yeni programlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.